Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, bütün hamdler sanadır. Sen yerin, göğün ve onlarda olanların nurusun. Hamd yine sanadır. Çünkü sen yerin, göğün ve bunlarda olanın yegane idare edenisin. Ve gene bütün övgüler sana aittir. Ki sen haksın, vaadin, sözün, seninle karşılaşmak, cennet ve cehennem, peygamberlerin, Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın kıyamet saati, bütün bunlar haktır. Allah'ım, sana teslim oldum, sana inandım, sana tevekkül ettim. Sana yöneldim, tevbe ettim, senin uğruna mücadele ettim. Seni hakem edindim. Gelmiş gelecek, gizli ve açık bütün günahlarımı bağışla. Sen benim ilahımsın. Senden başka ilah yoktur. Şanı yüce olan Allah'ın güç ve kuvvetinin dışında güç ve kuvvet yoktur. Allah'ım, gökleri ve yeri yaratan, görünen ve görünmeyeni bilen her şeyin Rabbi, Meliki ve sahibi olan Allah'ım. Senden başka ilah olmadığına şahidim. Nefsimin kötülüğünden, şeytan ve ortaklarının şerrinden sana sığınırım. Nefsime bir kötülüğün gelmesinden veya Müslümanlara karşı bir suç işlemeye onu itmesinden gene sana sığınırım. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum, gücüm yettiğince senin ahdin ve vaadin üzereyim. İşlediklerimin şerrinden sana sığınır, üzerimdeki nimetlerini sana ikram eder, günahlarımı da itiraf ederim. Bundan ötürü bana mağfiret eyle, senden gayrı kimsecikler günahları bağışlayamaz. Allah'ım, hatamı ve cahilliğimi, işimde aşırılığımı ve benden iyi bildiğin şeylerimi bağışla. Allah'ım, ciddimi ve şakamı bağışla. Hataen ve kasten yaptıklarımı bağışla. Bütün bunlar bende vardır. Allah'ım, yapıp ileriye gönderdiğim ve yapmayıp geriye bıraktığım, açıkladığım veya gizlediğim şeylerimi ve benden daha iyi bildiğin şeylerimi bağışla. İleriye süren ve geriye bırakan sensin. Sen her şeye kadirsin.
Allah'ım, dünyada ve ahirette senden esenlik isterim. Allah'ım, dinim, dünyam, ailem ve malım konusunda senden af ve esenlik isterim. Allah'ım, ayıplarımı ört. Korkularımdan beni emin eyle. Önümde, ardımda, sağımda, solumda, üstümde olanlardan beni koru. Altımdakilerden de senin azametine sığınırım. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, ihtiyarlıktan ve kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takvasını ver ve onu temizle. Onu en iyi temizleyecek olan sensin. Onun sahibi ve Mevlası sensin. Allah'ım, faydasız ilimden, korkmayan kalpten, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Allah'ım, sana teslim oldum, sana iman ettim, sana tevekkül ettim, sana döndüm. Senin için dava ettim ve sana başvurdum. Önceden yaptıklarımı ve sonraya bıraktıklarımı, açık yaptıklarımı ve gizli yaptıklarımı bağışla. İleriye götüren ve geriye bırakan sensin. Senden başka ilah yoktur. Bütün hamdler o Allah'a ki, O bana yeter, bana acır ve yine bütün övgüler O'na ki, O beni doyurur. Bana ihsanda bulunup beni insanların en faziletlisi kılan Allah'a hamdolsun. Senden beni ateşten korumanı diliyorum. Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ediyorum. Allah'ım, sapıtmak ve saptırılmaktan, alçalmak ve alçaltılmaktan, zulmetmek ve zulmedilmekten, bilgisizlikten ve bilgisiz bırakılmaktan sana sığınırım. Allah'ım, işimi koruyan dinimi ıslah et. Geçimimi sağlayan dünyamı ıslah et. Dönüp varacağım yer olan ahiretimi ıslah et. Hayatı her hayrı artırmama vesile eyle. Ölümü bütün kötülüklerden kurtulmama çare eyle. Allah'ım, senden rahmetini icap ettiren şeyleri, mağfiretini gerektiren şeyleri, bütün günahlardan esen kalmayı, bütün iyilikleri ganimet olarak kazanmayı, cennete nail olmayı ve cehennemden kurtulmayı isterim. Allah'ım, bütün hamdler sanadır, sen beni onunla giydirdin, o elbisenin hayrını ve onun için yapılanın hayrını senden isterim.
Onun ve onun için yapılanın şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Allah'ım, senden sevgini, seni sevenlerin sevgisini ve beni senin sevgine ulaştıracak ameli isterim. Allah'ım, senin sevgini bana nefsimden, ailemden ve soğuk sudan daha sevimli eyle. Ey hay ve kayyum olan, sadece senden yardım isterim. Hayatımı düzelt, gözümü açıp kapayıncaya kadar bile beni nefsimle baş başa bırakma. Allah'ım, kalbimi aydınlık kıl, lisanımı, kulağımı, gözümü, ardımı, önümü, üstümü, altımı aydınlık eyle. Allah'ım, nurumu büyüt. Allah'ım, nimetinin elden çıkmasından, afiyetinin ters dönmesinden, ansızın azabına uğramaktan ve her türlü gazabından sana sığınırım. Allah'ım, açlıktan sana sığınırım. O ne kötü arkadaştır. Hainlikten sana sığınırım. O ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, cehennem fitnesinden ve cehennem azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırım. Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru. Zorlu beladan, bedbahtlıktan, kötü kaderden ve düşmanların şamatasından Allah'a sığınırım. Allah'ım, yaptığım şeylerin şerrinden ve yapmadığım şeylerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, günahlarımı bağışla, bana mağfiret et, hidayet et, bana rızık ver, afiyet ver. Allah'ım, beni bağışla, bana merhamet et, bana afiyet ver ve bana rızık ver. Allah'ım, senden yararlı bilgi, hoş rızık, kabul edilmiş amel isterim. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dininin üzerinde sabit kıl. Allah'ım, bana doğruyu ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi taatine çevir. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve zenginlik isterim. Allah'ım, Senden hidayet ve doğruluk isterim. Dua ibadetin ta kendisidir. Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Amin, amin, amin.